Herkese merhaba arkadaşlar. SnowRunner'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ya da Farmrunner mı demem <laughs> lazım bilmiyorum ama Phase 8 ile farming, yani böyle çiftçilikle alakalı bir şeyler geldi. Böyle yeni traktörler geldi. Central Asya, yani Merkezi Asya diye bir harita geldi. Daha çok Azerbaycan taraflarıymış, öyle söylüyorlar. Güzel böyle keyifli bir oyun modu, yani aslında yeni bir phase geldi, öyle söyleyeyim. Oyun modu değil de phase geldi. Bayağı bildiğin tarlayı işte şey yapıyoruz, kaldırıyoruz, plowluyoruz önce. Böyle içinden bir güzel bir şekilde böyle toprağı kaldırıyoruz, yerini değiştiriyoruz falan. Neyse, ondan sonra şey yapıyoruz, planter yani ekiciyle böyle patates ekiyoruz. Sonra harvest ediyoruz falan filan, böyle çok keyifli güzel bir oyun modu getirmişler. Yani oyuna içerik getirmişler açıkçası söylüyorum. Oyun modu deyip duruyorum ama içerik gelmiş. Çok hoşuma gitti. Kamyonlar güzel, harita güzel, oyun güzel. Farming Simulator'ın yapmak istediği işte yer fizikleri, olmak istediği, olmaya çalıştığı yer fiziklerini SnowRunner yapmış gibi bir şey oldu. Yani Giants'la SnowRunner'ın yapımcıları böyle bir birleşseler muazzam bir oyun ortaya çıkar muhtemelen de. Neyse hadi. O zaman size iyi seyirler diliyorum sevgili arkadaşlar. Beğen butonuna da basmayı unutmazsanız canavar olur. Hadi bay bay. Şimdi burada bütün şeyler var. Araçlar var. Cultivator da burada. Harvester da burada. İşte Planter da burada. Şimdi benim burası için neye ihtiyacım var? Bir daha bakayım. Cultivator'a ihtiyacım var. Cultivator de hemen yanımdaki. Haydi bakalım yürüyelim. Pıtı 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 pıtı. Pıt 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 pıt. Abi egzozdan vites geçişleri çok güzel yapmışlar. <laughs> Oğlum yoldan çıktım resmen. Aa, inanılmaz ya. Bu articulated böyle ortadan dönen akslı, yani iki gövdeli çekiciler, traktörler böyle garip garip hareketler yapabiliyor oyunda. Birazcık. Şimdi şuradan vardık geldik. Güzel. Şimdi burayı işleyeceğiz. Nasıl işleyeceğiz sevgili arkadaşlar? Onu da şöyle göstereyim. Buradan öncelikle hizalayacağız kendimizi. Araç girince bu açılıyor zaten otomatikman. Şöyle low gear'ı alalım ve buradan yürüyelim. Şu tarafı açtığımız zaman da işleme işte tarlanın %1'i %2'si şeklinde ilerliyor. Çok güzel. Böyle bir, tabii Farming Simulator'daki kadar kolay olmuyor. Arazide böyle olunca, araç da birazcık böyle sıkıntılı bir araç olunca aslında çok da öyle şey olmuyor. Muhteşem kolay olmuyor iş. Evet, şimdi şöyle bir turning radius'umuzun muazzamlığına, hayranlığına şey olarak <laughs> hayran kalarak dönüş mesafemize tarlanın diğer ucuna gidiyorum.
O zaman bir aşağı yukarı yüzde kaç şu anda? %34 yapmışız bile. Hiçbir şey yapmadık aslında. İki tur attık yani. Hani bir çevresinde dolandık o kadar. Şimdi buradan aşağı ve yukarı şeklinde devam edeceğiz. Tabii ki belli bir hata payı, belli bir şey bırakıyor oyun. Tamamını yapmamızı istemiyor bizden. Belki hard modda tamamını yapmamızı isteyebilir. Bilemiyorum. Çiftçilikle alakalı öyle bir şey getirmiş olabilirler belki de. Bir bilgi sahibi değilim açıkçası. Hard modda buraya gelmedim çünkü hiç. Yani zor. Hard modda buraya gelmek bu arada zordur diye tahmin ediyorum ben açık söylemek gerekirse. Yani iyi parayla gelmek lazım, iyi seviyeyle gelmek lazım falan filan. Yoksa olmaz. Bak bir anda kayıveriyor alet ya. Çok enteresan. Normal şeridimde giderken ben sağ sol yapmıyorum. Bir anda hop döndürüveriyor beni. Evet. Ben hemen çok kısa bir şurada fotoğraf çekileyim. Çok güzel bir konum bence burası. Evet, fotoğrafımızı da çektik. Bence daha uygun bir fotoğraf oldu bu. Çünkü tarlayla alakalı bir iş yapacağımız belli bu bölümde. Ford'tan ziyade tarla daha iyi oldu. Ford'u da artık şeyde Instagram'da paylaşırım. Güzel olur. Otomatik iniyor bu arada. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi kendine şeyi indiriyor aşağıya. Yani yeni tarlaların yüzde bayağı aslında 95'ini, %98'ini falan yapıyoruz. Yani çok kısa bir dilim, az bir dilim kalıyor yapmadığımız. O da hata payı olarak bence geçerli, mantıklı olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi burası tamamlandı. Burayı cultivate ettik, tamam mı? Onda bir sıkıntı yok. Şimdi burada başka bir konumu ziyaret etmemizi istiyor. Belli bir zaman herhalde geçirmeye çalışıyor yani. Hani şurayı ziyaret et, sonra burayı ziyaret et, sonra şunu yap, sonra bunu yap falan şeklinde anladığım kadarıyla. Böyle gideyim.
Makineyi şuraya bırakayım. Şimdi ha yakın Grain Elevator. Grain Elevator'ı Multi-Row Planter'ı alacağız galiba oradan. Tabii ondan sonra ekeceğiz şimdi. Doğru. Tabii saati ayarlayalım hemen. 6 yapalım sabah. Güzel. Işıklarımızı açalım. Evet, sanırsam buradan Multi-Row Planter'ı alacağız. Evet. Çok güzel. Multi-Row Planter'ımızı aldık. Şuradan. Şimdi patates ekmeye gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Buradan yakaladık ve başladık. Çok güzel. Tabii direkt böyle şeyleriyle, filizleriyle ekiyor. Normal değil, patatesi böyle ekmiyorlar diye biliyorum. Bayağı bildiğin tohumluyorlar diye biliyorum ama işte bu kadar. Yani.
Kenar work. 99 ve %100. Of be, çok güzel. Bütün tarlayı şu anda ekmiş de olduk. Şimdi başka bir yere gideceğiz, geleceğiz. Ondan sonra Harvester'la geri gelmemizi isteyecek bizim. Ben bu makineyi diğer tarlaya koyayım. Böylesi daha sağlıklı olacak sanki. Şimdi bunun yakıtı azaldı iyice. Buradan Harvester, Lost Harvester. Tamam. Lost da çok da Lost gibi durmuyor ama. Ha, 70 litre yakıtımız kalmış. Bu aracı bir durduralım buraya. Tamam mı? Garaja yakınız zaten. Sıkıntı yok. Ben buraya Deri Longhorn'u çekmiştim değil mi? Deri Longhorn'u buradan geri alalım. Burada çünkü bir işime yaramayacak bu. Taiga'ya yakıt adonu alalım. Taiga ile gidelim hemen 2 dakika. Şuradan refuel, change truck, Kirovets çok güzel. Haydi bakalım. Depoyu da fullledik. Hedefimize gidelim. Ve vardık. Harvester abimizi yakalayalım.
Harvester tek beden, tek one body oluyor Harvester'da. Bunun da tabii bir kötü yanı şöyle, arkaya çok ağırlık şey yapıyor, kayıyor. Onun dışında bir kötü yanı yok yani. Sıkışma falan derdimiz olmuyor yani. Popoyu kurtardık mı bunu da kurtarıyoruz resmen. Dolayısıyla güzel. Evet. Tarlamızı topluyoruz. %5 harvested. Çok güzel. Hop. Aradan dalalım tekrardan. Bak böyle güzel bir yol. Aslında ilk başta dört kenarı yaptıktan sonra ileri geri başlamak daha makul kalıyor. Özellikle manuel olarak indirip şey yapamıyoruz. Oynatabiliyoruzdur muhtemelen de. Oynatabiliyoruz manuel olarak da. Ama otomatik daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Bir tuşa ataman lazım yoksa. Tuşa atamaktansa şu daha pratik geliyor yani bana şahsen. Tuşu atayıp ondan sonra dön Allah dön dön Allah dön. Yine aynı şeye gelecek yani. Böylesi daha hızlı gibi sanki. Aslında bir yandan daha gidebilir miyim bilmiyorum ama bu tarafı boş bırakır gibime geliyor sanki öyle yaparsam. Bir şey kalmadı ha, %70.
Efendim %94 son tur. Son turumuzu atıyoruz. Tam şöyle ortadan yakalayacağım, dalacağım içeriye doğru. Ve tarlayı harvest etmiş, ekinleri toplamış olduk. Çok güzel. Vehicle Spare Parts 3 tane deliver etmemiz gerekiyor ama onu başka bir bölüme artık bırakalım. Sevgili arkadaşlar, çok çok teşekkür ederim izlediğiniz, katıldığınız için. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Şunu şuraya park ederken şöyle. Efendim, hoşça kalın.